Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Şükrü Doğan. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, almış olduğumuz çapa motorunu e, deneyeceğiz. Test edeceğiz. Bakalım nasıl olacak.
Babaannem soğan dikiyor. Basabiliyoruz mu buraya babaanne?
Bakayım.
Hı?
Hı.
Basabiliyoruz mu buraya?
He, nereye bakacağım? Hangi? He.
Şöyle bastım da diyorum, zararı olur mu?
He he bak bak.
Basmanın zararı yok değil mi?
Yok yok.
İşte babaannem burada soğan dikiyor.
Marulları, pancar, lahanaları, kara lahanaları.
Burayı yaptım çapa motoruyla. Evet, gördüğünüz gibi fındık bahçesi burası. Sadece üstünden geçtim. Ee, makinamız da daha yeni. Fazla zorlamamak için, dinlenmek için bıraktım.
Marulların de, marulları, lahana lahanalar de.
Burası Marollu babaannemin.
Kara lahana de.
Kara lahana var burada. Buraları yaptım. Çok güzel oldu arkadaşlar. bir, iki, üç sıram kaldı. Bunlar ne babaanne?
Olamadı.
Pırasa mı bunlar?
He he bunlar pırasa onlar. Geçen sene biber de olamadı, pırasa da olamadı. Bu sene bakalım.
Bunlar da fındıklarımız arkadaşlar. Yeni diktik bunları. üç yıl falan oldu. Bayağı bir geliştiler. Biraz daha gelişmesi lazım.
Daha bakalım anne.
iki üç yıl sonra yani bu hale gelmese bile buna yakın bir şey olur. Şurası da babaannemin evi. Ben basıyorum buralara, sıkıntı olmaz değil mi? Ha?
Hı? Hı.
Basmamda bir sıkıntı yok değil mi?
Neydi?
Bassam bir şey olmaz değil mi toprağa?
Yok yok. Bir şey olmaz.
Ben yardım edecektim babaanne sana, beraber yapacaktık ya. Bir acele ettin.
Sana dedim ya, gel bahçeye geleyim dedim. Sen de bahçeni bitir dedim ben de sana.
E tamam ben, ben çapa yapıyordum. E çapa yapıyordum. Sana çapa yaparken nasıl yardım edeceğim ben?
Tamam işte. Ben de götüreyim dedim. Kar yağmur yağmadı.
Babaannemin de işi bitmek üzere. Bitirdin mi babaanne?
Hayır daha var.
Hani sen kardan sonra yapacaktın ya.
Heh.
Kardan sonra yapacaktın ya.
Vazgeçtim be.
Niye?
Olsun. Kar başına yağsın. Daha iyi olur.
Yani.
Uh.
Şimdi yeşil soğan mı olacak babaanne buna?
Yeşil soğan olacak. Başına çevirsek kalın.
Kökü de normal şey soğan olacak değil mi?
Hı hı.
Hmm. Bunlar ne baba? Evet arkadaşlar, çapalama işimiz tamam, bitirdik. Bayağı güzel oldu. Ee, ilk önce birinci vitese gittim. Çünkü burası sert bir e, arazi. Sonra ikinci viteste geri döndüm. E, hem seri bir şekilde geri geldim. E, hem de e, bu e, kalın olan kısımları inceltmiş oldum. O da fındık zamanı e, fındığın kaybolmaması, arazinin de e, düzgün olması için iyi oluyor. Hem de derin olmuş oluyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel görünüyor. En üst sırayı yapmadım çünkü orada kökler vardı. Bayağı pis bir arazi vardı. Babaannemin de e, işi bitti. Depomuz hala yarı. Yağ değişimi için bitmesi lazım. Onu da bitireceğiz.